Ama kız bu bakkal pirincinden hiçbir şey çıkmıyor. Bak bak boşuna bakıp duruyorum deminden beri.
Şampanya mı yapsak?
Hayırdır kız? Ne şampanyası?
Duvarlara şampanya patlatacağım da. <laughs> Ay Hatice hala. Ay şaka yapıyorum. Ya duvarların rengini değiştireceğim de şampanya rengi mi yapsak acaba diye düşündüm. Şimdi boyacıya gideceğim, karar veriyorum.
Bana bak nereye gideceksen git yalnız çabuk gel, ben on numaraya çıkacağım ona göre.
Niye?
Ne niye? Allah Allah, adam taşınıyormuş orada. O ev sahibisi dedi o parayı önden verdi diye eşyalar kalacak dedi. Yalnız emlakçı gelir adam getirirmiş hani ortalığı bir toparlayın dedi ona.
E yani aşk olsun Hatice halacığım. Ya ben dururken sen niye çıkıyorsun, yoruluyorsun? Sen ver ver, ben zaten Sanem Hanımlara da görüneceğim. Heh, unutmasınlar beni.
Hani çok havaslı görünüyordum boya alacağım diye.
Aman canım acelesi yok, ben hallederim onu sonra. Ay anahtarlığı da pek havalıymış. Neyse ben gittim.
Allah'ım bunlara hepsine Hızır eli değmiş. Bir hamaratlık bir hamaratlık.
Vay be. Bekar evine bak sen. Ay yazık, bizim kızı da bir atamadı şu eve. Ama bizimkinde kabahat. Ben bulsam böyle zenginini hiç çıkmazdım vallahi. Bakalım neler bulacağız. Lan ne biçim sevgiliymiş bunlar da böyle. İnsan bir eski fotoğraf falan unutur.
Seher sen misin kızım? Allah Allah. Sen, kızım niye sen...
Ay benim valla.
Ama ben de seni Seher zannettim ya. Çıktı on numaraya bir saattir inmiyor aşağıya.
Nereye çıktı?
Şu on numaraya oraya şey gelecekmişler, temizlik yapmaya gitti. Aldı anahtarı bir saattir yok ortada. Kız sen nereye gidiyorsun şimdi?
Markete markete.
Ay daha yeni geldin. Allah'ım yarabbim. İnsan gelirken alır ne alacak?
Vay be. Emir Bey'e bak sen, hiç boş durmuyor.
E, efendim Mehmet? Ben on numaradayım.
Ne işin var on numarada Seher?
Evi temizliyorduk herhalde Mehmet. Ne yapayım? Öyle dağınık bırakıp gitmiş ev sahibi de toplayın demiş.
Ya bırak çık oradan Seher. Sana mı kaldı o herifin odasını toparlamak?
Ay Mehmet ne yapayım? Halan ısrar etti. İlle git temizle diye. İyi tamam ya. Öf.
Kapat. Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? E, evi temizliyorum Feriha. Ne diyorsun ya? Aa.
Kapat onu.
Ne oldu? Al istiyorsan sen gir içeri ha? Özlemişsindir. Şöyle tişörtlerini falan koklarsın.
Ba- bana bak. Delirtme beni.
Tamam delirsin.
Ne diyorsun be?
Yürü be.
Bana bak, delirtme beni.
Bana bak sen beni delirtme.
Feriha!
Mehmet, bak ben sana ne dedim? Beni hor görecekler dedim değil mi? Hayır arkadaşının evini temizliyorum diye demediğini bırakmadı.
Ne biçim konuşuyorsun sen karımla?
Aşağıda konuşuruz.
Ay aşağıda ne konuşacaksınız çok merak ettim.
Bir dakika karışma Seher. Özür dile.
Mehmet üstüme gelme, aşağıda konuşalım dedim.
Feriha özür dile.
Mehmet yürü diyorum ya. Bunu isteyerek yaptığımı düşünmüyorsun herhalde. Söylesene. Neler oldu bilmiyor musun sen?
Feriha'nın sesi.
Özür dile Feriha!
Sen ne yapıyorsun yine ya? Ne yapıyorsun?
Bu ne terbiyesizlik?
Neler oluyor burada yahu?
Rıza Bey, bu kaçıncı gürültü patırtı bu apartmanda? Yeter artık ya, ayıptır.
Ee, e, kaza olmuştur efendim.
Biz mecbur muyuz Rıza Bey bu kavga gürültüyü çekmeye? Bir cam çerçeveyi indirmedikleri kalmıştı.
Ee, ben ben temizlerim efendim. Temizlerim. Dur dur ben bakarım. Buyurun efendim.
İyi akşamlar Rıza Bey. Sizinle konuşacağımız önemli bir konu var. Biraz yukarı gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum efendim.
Abi hayırdır bu saatte?
Yönetici çağırıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.